Kader dediğimizde Allah'ın ezelden ebede kadar olacak şeylerin zamanını, yerini, niteliklerini, özelliklerini önceden bilmesi ve takdir etmesi manasına geliyor. Kaza da Allah'ın takdir ettiği, takdir buyurduğu bu şeylerin zamanı gelince takdir ettiği şekilde onları yaratması demek oluyor. Yani Allah'ın kanunları, ölçüleri, kaza ise işlerin kanun ve ölçülerine göre meydana gelmesi. Yani kader Allah Teala'nın önceden olacak şeyleri ezeli ilmiyle bilmesi, vakti zamanı gelince de bunların meydana gelmesine kaza diyoruz ki bir mümin kadere ve kazaya şeksiz şüphesiz iman itaat eder. Her şeyi takdir edip yaratan Allah Teala'dır. Çünkü ondan başka yaratıcı yoktur. Allah olmuş ve olacak her ne varsa onları önceden biliyor. Zamanı gelince de onlar da onun bilgi ve takdirine uygun şekilde meydana geliyor. Onun bilgisi veya takdiri dışında da hiçbir şey meydana gelmiyor. Kur'an-ı Kerim'de yeryüzünde vuku bulan ve sizin başınıza gelen herhangi bir musibet yoktur ki biz onu yaratmadan önce bir kitapta yazılmış olmasın. Şüphesiz bu Allah'a göre kolaydır buyuruyor. Bir diğer ayeti kerimede de ki Allah'ın bize yazdığından başkası başımıza gelmez. O bizim Mevlamızdır. İnananlar Allah'a güvensin diyor. İşte kader ve kaza aslında budur. Ama biraz karıştırılıyor. Kaza ve kader denilince aklımıza Allah'ın ilmi, irade ve tekvin sıfatları geliyor. Yani Allahu Teala biliyor ve yaratıyor. Zira biz Allahu Teala bildiği için şu an yaptıklarımızı yapıyor değiliz. Allahu Teala yarattığı kullarını bilmez mi? Mülk suresinde de buyuruyor, en güzel şekliyle bilir. Ama bizler Allah biliyor diye namazımızı kılmıyoruz veya diğer ibadetlerimizi veya hayatımızda başımıza gelenleri Allah biliyor diye yapmıyoruz. Bunlar bizim cüz'i irademiz gereği.